Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bir açıklama videosu yapmak istedim sizlerle. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bu Valorant turnuvası vlogumuza bayağı ilgi göstermişsiniz. Teşekkür ederim. Birkaç haftadan beri o şekilde bir vlog tarzı veyahut da bir sinematik tarzı video çekmek istiyorum. Ama bir türlü boş vakit, boş zaman denk getiremiyorum. Müsait olamıyoruz. Kusura bakmayın. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken yani ne zaman izliyorsunuz onu bilmiyorum ama ben bu videoyu yüklediğim zaman o sinematiği çekemiyor olacağız gene. Utku'ya falan sordum, işte başka insanlara falan gittim ama yok çekemeyeceğim, yok yapamayacağım işte falan filan, müsait değilim dediler. Tek başıma da birkaç tane video fikrim var ama bunları da nasıl diyeyim, icraata geçiremiyorum yani. <clears throat> O yüzden dolayı önümüzdeki hafta inşallah önümüzdeki hafta çekeceğim. Önümüzdeki hafta da büyük ihtimal gene replay videosu izlenir. Veyahut da hafta içi bir güne müsait bir denk vakit getirebilirsek önümüzdeki hafta bir sinematik videomuz var. Vlog ya da ya sinematik ya da vlog çekeceğiz. İkisinden biri. Umarım olur. Umudunuzu kesmeyin. Yani yapmak istediğim, demek istediğim açıklama buydu. Videolar gelecek. O şekilde yüzümü gösterdiğim olan videolar gelecek. Ve bu şekilde World of Tanks videosu da gelecek. Çünkü <clears throat> yaptığım güzel maçları size paylaşmak istiyorum ayrıca. Bir de sonuç olarak her hafta video atmaya çalışıyorum. Çünkü amacım büyümek, kanalı büyütmek. Adam gibi büyüyene kadar da büyük ihtimal bu şekilde devam eder. Videolarınızı, like'larınızı esirgemeyin. Ve sizi güzel DİCKER MAX maçımla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Erwischt.
Kette verloren. Wir sind bewegungsunfähig. Kette wieder funktionstüchtig. Los geht's. Wir haben sie nicht mal angekratzt. Noch so einer und die sind fertig. Gegner zerstört. Wirkungstreffer. Volltreffer.
Der ist erledigt. Suchen wir uns ein neues Ziel.